Merhaba dostlar, hepinize 9 Eylül gününden kucak dolusu selamlar. Bugün ne yapacağız? Bugün SASA üzerine konuşacağız. Teknik analiz kısmında yorumlarımı, değerli fikirlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Altyazıda geçtiği gibi burada anlatılanlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Bunu da unutmayalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı da unutmayın dostlarım. Şimdi hemen geçelim SASA üzerine konuşalım. SASA'yı uzun süredir sizlere zaten teknik analiz kısmında inceleyip kendi yorumlarımı da bütün cesaretimle şeffaf bir şekilde paylaşmıştım. Bu yükseliş öncesinde kırılım gelmeden bir kırılım gelme noktasına ilerlediğimizi, kanal üst bandının kırılmasıyla da ilk önce 4 lira 23 kuruşları, daha sonra da 5 lira 18 kuruşları sizlere hedef olarak vermiştim. 5 lira 18 kuruşlara gidildiği dönemdeki videomda bahsettiğim gibi bir kar satışı gelebilir. Yani buna siz kar satışı diyebilirsiniz. Herhangi bir içeri alma operasyonu diyebilirsiniz. Nasıl yorumluyorsanız bu size kalmış. Yani bir satış geldi ve sonrasında bir düzeltmeydi. İlk aşamada 4 lira 23 kuruşlara kadar bir düşüş bekleyip ondan sonra ben bir atak bekliyordum. Bu atak gerçekleşmedi. Yani 4 lira 23 kuruşta bu satış kalmadı. Nerelere kadar? 3 lira 88 kuruşlara kadar düştü. 3 lira 80 kuruşlar bir önceki videoda dediğimiz neydi? 50 günlük hareketli ortalamaya tekabül ediyor. Hatta fitili de attı. Şu anda önemli olan nokta şu: 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde fiyatın tutunabilmesi. Şayet altına düşerse artık bir sonraki dönüş ne olacak? 3 lira 50 kuruşlar olacak. Bu aşamada sizlerin, bana göre yatırımcıların yapacağı zaten bu noktada almak tamamen kısa vade için intihardı bize göre. Ne yapılması lazımdı? Bu kanal kırıldıktan sonra işleme girilmesi lazımdı ve karı gördüğünüzde de kısa vadede zaten %40 %50 spotta bıraktı SASA. Ben ne dedim? Satın, yani bu kısa vadede geldiyse satmak daha mantıklı diye konuştuk. Orta vadede bir strateji SASA ile ilgili benim var. Zaten bunu Telegram grubunda, işlem grubunda kendi alım satımlarımı paylaştım. Kanalda paylaştım. Oraya gelmek istiyorsanız da dostlar ne yapacaksınız? Bu videonun açıklamalar kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Bu fırsatları kaçırmamak için Telegram grubuna geliyorsunuz. Orada sabitlenmiş mesajı hemen 2 dakika okuyun. Aklınıza yatarsa da dahil olursunuz. O da size kalmış. Yatırım tavsiyesi anlatmıyoruz orada da. Bunu da unutmayın. Ne yapıyoruz? Kendi alım satımlarımı paylaşıyorum. Kısa orta vade planlarımı orada anlık olarak paylaşıyorum. Hangi hisseyi portföyüme eklediğimi, hangi hisseyi bu düzeltmelerde hangi noktalardan ekleyeceğimi veya satacağımı orada paylaşıyor olacağım. Ekstra olarak da orada O gruba özel canlı yayınlar olacak. O canlı yayınlarda ne olacak? İşte hisse takipleri, hisse analizleri, yorumlamalarını yapıyor olacağız. Haftada 3 gün diye kararlaştırdık. Siz de hemen videoyu bir dakika durdurup Telegram'a gelin. Biz de Sasa'ya buradan devam edelim. Şimdi dostlar 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde şu an. Burada tutunduğu müddetçe sıkıntı yok. Altında kapanışlar yaparsa sıkıntı nereye kadar devam edebilir? İşte 100 günlük hareketli ortalamaya kadar devam edebilir. 3 lira 74 kuruşlara. Bir yerden sonra artık Sasa'nın yukarı yönlü bir tepki vermesi lazım. Tepki verecektir. Şu an RSI 45'lere kadar düşmüş durumda. Bir tık daha geri çekilme yaşanabilir. 100 günlük hareketli ortalama ve bu kanalın üst bandı artık bizim destek konumumuzda olacak. 3 lira 49 kuruşlar. İlk aşamada ne diyoruz? 50 günlük hareketli ortalama destek konumunda 3 lira 89 kuruşlar. Buradan şu an günlükte bir tepki alıyormuş gibi gözüküyor. Bu tepkiye devam ederse ilerleyen günlerde yine 4 lira 23 kuruşları test edecektir. Tamam mı dostlarım? Herhangi bir panik, endişe yok. Kısa vadede sağa sola savrulabilirsiniz bu hissede. 5 lira 18 kuruşa gittiğinde zaten bahsettik. Ama orta vadede hedefleri yine 6 lira 49 kuruşlar. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen dönemlerde ben Sasa'da göreceğimizi düşünmekteyim. Sizin yatırım planınız nasıl bilemem ama kısa vadeciyseniz dikkat etmeniz gereken bir haftadayız. Bunu da unutmayın. 11 Eylül ve 15 Eylül önemli günler. Kısa vade yatırım yapıyorsanız da çok dikkatli olun diyebilirim. Sasa'da ben olsaydım neler olabilirdi, neler yapardım? Yani 50 günlük hareketli ortalamadan bir tepki almış, portföyüme eklemek istiyor olursam bu noktada ekleyebilirdim. Onu söyleyeyim. Ekstra olarak daha da bir düşüş derinleşecekçe maliyet azaltmalı iki işlem yapardım. Bir bu diyelim ki bu noktalardan ekledim, bir de 3 lira 50 kuruşlar daha da derinleşecekse dibi yakalamaya çalışıp yola devam ederdik. Çünkü yukarıda ne diyoruz? 6 lira 49 kuruşlar, 5 lira 97 kuruşlar ilerleyen zamanlar için hedef veriyoruz. Bu da şimdiki bulunduğu fiyatlardan spotta %60'lık bir kardır. Bu kırılım geldiğinde %50 zaten kısa vadeciler %60'a yakın karı koydu 3 lira 60 kuruşlardan. Videolar kanalda sabit, gidip sizler de izleyebilirsiniz. Yorumlara istediğiniz hisse analizlerini yazın ama daha da hemen siz anında o hisse analizini istiyorsanız da Telegram grubuna gelip oradan YouTube katılan destek vererek canlı yayınlarımızda istediğiniz hisselerin teknik görünümünün teknik analizini ben yorumlayabiliyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. SASA ile ilgili dikkat etmeniz gereken noktaları verdim. Endeks de henüz daha dönmüş değil. Onu da söyleyelim. Şuradan endeksi de hemen 2 dakika açıp göstermek istiyorum. Endeksimiz de dönmüş değil. 10.278'lere kadar belki ilerleyen zamanlarda bir temas edip oradan hareket alacak. Çünkü 50 günlük hareketli ortalamanın altında günlük zaman diliminde yükseliş trendi endekse bitmiş durumda. Dolar paritesinde de endeksimiz halen daha düşüş trendinde yukarı yönlü kırılımlarla döndü diyebileceğiz endekste de. Haberiniz olsun dostlarım, benim anlatacaklarım bu kadardı. Kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın ve Telegram'a kesinlikle gelin. Hoşça kalın.